Beni arayan şahıstan birisi dedi ki sen nerede oturduğunu biliyorum.
Ha. Ha.
Senin adresini dahi biliyorum. Söyleyeyim mi dedi. Söyle bakayım dedi. Tak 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 kapı numaram kadar. Peki dedim. Sen oraya gelecek misin? Ben şu anda oradayım dedi. Hadi gel dedi. Tamam mı?
Ha, o gelmiş kapıya seni seni çağırıyor hadi gel diye.
Ve yani kapının önündeyim, hadi gel diyor ya,
Adrese geldim diyor.
Ha.
adresteyim. O siteyi kafana nasıl geçirdim? Kapat, siteyi kilitlediler ya.
Tamam.
Ben bu binayı da senin kafana geçireceğim. Abi ben geliyorum dedim. Ben o arada hanımı aradım. Dedim ki e, kapıyı kimseye açmayın.
Ya onunla da tedirgin ettin tabii haliyle, değil mi?
Yani açma.
Ama haliyle tedbir alacak kimseler
Peki
Abi gizli
var.
Yaşar Bey,
amaçlar e,
Ben tedirgin etmiş diyorum kızı.
bununla ilgili bir tedbir aldınız mı?
yani aldım.
Bir suç duyurusunda falan bulundunuz mu?
Tabii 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 tabii.
Şikayet ettiniz mi?
Tabii tabii.
Ee?
Yani ondan sonra zaten hanım e, telaşla şeye bakıyor pencereye. O arada diyor ki e, ben telefon elimde, bana diyor ki bak polis gördüler kaçtılar.
Yazmıyor.
Nasıl yazıyor ki?
Bu da yazmıyor.
Ben o arada polisi aramıştım zaten.
Ha, sen bize polisi arayıp yönlendirdin.
He, ben hemen aradım, ondan sonra ama aradım. Zaten ya bir tane Doblo jip siyah.
Arabalar belli mi? Eşkal belli mi? Ha.
Plaka yok.
Plaka yok.
Hiç plaka yok.
Doblo
Arabanın içi de görünmüyor.
Tek araç mı?
Minerva.
İki araç.
İki araba.
Komiksin.
Zaten onlar hemen saniyede kaybolmuş.
Sonrasında bir daha gece herhangi bir şey olmadı değil mi?
Deprem aranda, deprem olduğunda uyandık ya.
Ha.
Bahar.
Orada orada bir daha aradı.
Anlatamaz.
Ha, bir daha aradı.
Depremde ölmedi ya. Tabii depremde ölmedin. Değil mi? Biz bu şeyde bir şey olsaydı ben gene seni gelir çıkarır öldürürüm dedi.
Sabah evden çıktın, işe geldin, bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Kesildi.
Peki gün içinde var mı mesela? Bugün yok.
Hayır, hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey
Ha, tabii çünkü sen artık işi seslendirince.
yok. Abi tabii.
Ayyuka da çıktı. Ayyuka da çıktı.
Peki gündüz sabah saatinde uyandıktan sonra savcılık şikayetin, bölge karakolu şikayetin hepsi var.
Hepsi var, hepsi.
Peki numaranı aldılar mı? Dün seni arayan o e, bilinmeyen numaraların keşfi şey için.
Şu anda Yaşar
Çünkü
Onlar
şikayetçi olmuş mu?
sohbet etmişsin bir süre.
onlar şey e, yarın şeye gideceğim.
Olmuş olmuş.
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 Gayrettepe'ye savcılığa.
Ben de onu sordum.
Ve AL SANA HABER sıcak bir gelişmeyle devam ediyor.
Yanındakiler.
Az önce Yaşar Çakmak'a hepimizin yanında dinlenme molasında bir kez daha telefon geldi.
Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim söylediğim net olarak çıktı arkadaşlar. Bak şu anda adamı hepimiz burada şahit olduk. Biraz önce adamı töhmet altında bırakacak kelamlar ettiniz. Ee, bana göre de doğru kelamlar değildi. Ben Yaşar'ın yapmış olduğu ve kaynağı zaten hürriyet olduğu belli olan bir şeyi tekrardan habere taklattırdı bir. İkincisi, bence bunu Reza seyrediyor. Bak yüzde doksan dokuz Reza'nın kendisi bile olabilir. Sen değil diyorsun.
Kırık bir Türkçesi var ama sanki o değil gibi geldi bana.
Kırık adama adama
Kırık bir Türkçe ama.
Azer, Azeri.
iki kere üstte yine etti ve şahidiz.
Azeri olabilir, başka Azeri olabilir.
Evet.
Başka birisi olabilir.
Burada hep beraber duyduk megafon.
İlkini açmayacaktı da ikinci zorladık diye açtı. Ya aç belki hani.
Yani, yani şunu söyleyeyim biraz e, Ee, bu adam bu adam kendisi e, ve yanındakilerinden birine yaptırıyor ve bu takip ettiriyor.
Buralarda akrabaları falan da var değil mi?
Bu şunu söyleyeyim.
Numara da görünmüyor.
Benim,
Bu internet üzerinden aranılıyor, bilginiz olsun.
evet. Benim evimin adresini bak,
Ben sana söyledim ama bak bu internet üzerinden dedim.
evimin adresini nasıl sokağına kadar, binaya
Tayyar Azeri biri olabilir mi?
Hakan kırık bir Türkçesi var olabilir vallahi.
kadar
Açık abi.
nasıl?
Ha, Yaşar Azeri biri olabilir mi?
Savaş gö gördün değil mi bak.
Azeri.
Ha?
Yani bunu anlatmak istedim ve beni arayan, çok enteresan bir şey, beni
Azeri kökenli İranlı böyle kırık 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 Türkçe.
İran Azerisi, İran, İran.
arayan ses, beni, beni arayan ses de aynı ses.
İran Azerisi.
Hayır.
Aynı ses.
Hayır.
Ya Reza'nın çok yakını ya kendi.
İşte İran Azerisi, İran Azerisi işte ya Reza ya da İran Azerisi biri.
Evet. Evet.
İkisinden biri de olabilir abi.
Ya da rol yapıyor.
Hem Azeri lehçesi var hem İranlı lehçesi var. Yani yüzde bir milyar onun kısım akrabası var demiyorum.
Ya kendi olduğunu kabul etmeyecek.
Ya da ya da rol yapıyor
Tabii Yaşar. Yani.
Tabii canım.
olabilir.
Vardır burada mutlaka hısım akraba seyrediyorlardır yayını.
Tabii canım.
Hatta o gerek Amerika'da bile seyrediyorlar.
Ben Reza'nın bizi seyrettiğini daha önce biliyorum yazışmalardan, çünkü onun Reza olduğunu anladım.